Sevgili aslanlar ve bilhassa da sevgili yükselen aslanlar, Ekim 2023 yorumlarına hoş geldiniz. Klasik hatırlatmamı yapayım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen aslansanız şu an tam olarak doğru yerindesiniz. Evet sevgili yükselen aslanlar, nihayet retrosuz bir aydayız. Ne Merkür retrosu ne Venüs retrosu. <clears throat> Evet, Jüpiter retroda ama Jüpiter bizim sosyal bir gezegenimiz değil. Dolayısıyla onun retrosu bizim hayatımızı, günlük rutinlerimizi o kadar etkilemiyor. Onu söyleyeyim. O yüzden hani buna hiç takılmayın. Hani Merkür, Mars, Venüs retroları gerçekten can sıkıcıdır. Fakat bu ayda tutulmalar var. Bir adet güneş tutulması, bir adet ay tutulması. Güneş tutulması başlangıçlar, ay tutulması da sonlanmalar. Haydi gelin bir bu ayı masaya yatıralım. Evet sevgili yükselen aslanlar, 23 Ekim'e kadar Güneş Terazi Burcu'nda 3. evinizde olacak. Bu hengamede de 14 Ekim'de bir güneş tutulması yine 3. evinizde gerçekleşiyor olacak. Hadi sırayla gidelim. Bir kere 23 Ekim'e kadar Güneş 3. evdeyse 3. ev konuları ön plana çıkar. 3. evin konuları da geniş olduğuna göre örneklerle gideceğim ama şunu söyleyeyim. 23'üne kadar zihniniz çok faal. Gerçekten faal bir zihinden bahsediyorum. Kararlar, planlar, düşünceler, yani orası epey bir yoğun. Belli ki 3. evde o güneş geçişi kardeşler, akrabalar, yakın arkadaşlar, onlardan gelecek haberler, onlarla ortak gündemler gibi konuları ön plana taşıyacak açıkçası. Bazılarınızın bir eğitim kararı olabilir, bir sınava girmeye karar verebilir, bununla ilgili çalışabilir. Ticari planlar, ticari konular, yeni anlaşmalar, sözleşmeler anlamında olumlu çalışabilir. Bazılarınızın aracıyla ilgili bir gündemi olabilir. Alalım, satalım veya işte ne bileyim bakımı geldi, bir şey oldu. Bu tarz bir takım konular olabilir. Hani bunlar son derece dikkat çekebilir. Şimdi tam olarak zaten bu alanda bir güneş tutulması olacak efendim. Ne zaman? 14 Ekim'de 21 derece Terazi burcunda. Şimdi güneş tutulmaları yeni ay ile beraber olur. Zaten yeni başlangıçlarla ilgilidir. Bu tutulma güneyli. Evet, güneyli ve kuzeyli olmak üzere tutulmalar ikiye ayrılır. Güneyli tutulmalar biraz streslidir ama hani öyle gözünüzün korkacağı kadar bir durum söz konusu değil. Şimdi tabii ki bir tutulmanın hayatımızda çok etkili oluyor olması için tutulma derecesinin üstünde oralarda bir gezegenimiz olması gerekiyor. Yani sizlerin de doğum haritasında 3. evinizde terazide 21 derece civarı artı eksi 3 derecede bir gezegeniniz varsa Ya da karşısında Koç'ta 9. evinizde 21 derece civarı artı eksi 3 derecede bir gezegeniniz varsa bu tutulma sizin için direkt bir göksel müdahale. Ha yoksa ilgilendirmiyor mu? Yok, ilgilendirir. Gayet ilgilendirir ama gezegenlerin üstündeki tutulmalar bambaşka bir hadise ve öngörü malzemesidir bizler için, onu söyleyeyim açıkçası. Şimdi efendim 3. evinizde gerçekleşecek bu tutulmayla beraber bir kere kardeşler, akrabalar, yakın çevre ilişkileri, buralarda bir tetiklenme var. Ne bileyim, bu dönemde kardeşinizden bir haber gelebilir. İşe girebilir, evleniyor olabilir, anne baba olabilir. Onunla ilgili bir ortak plan, konu, gündem gelişebilir. Akrabalardan bir haber gelebilir. Bunlarla ilgili çalışabilir. Üçüncü ev eğitimler. Belki de bir eğitime başlayacaksınız. Bir sınava girme kararı alacaksınız. Belki ticarete gireceksiniz, iş kuracaksınız, yeni bir ticari anlaşma imzalayacaksınız. Hani bu anlamda güzel olabilir. Belki tanıtım pazarlama işlerine başlayacaksınız. Öyle çalışabilir. Bir sözleşme nihayet gelebilir. Tabii ki aracınızla ilgili bir gündem. Aldık sattık bir şey oldu. Bu anlamda hoş olabilir. Şöyle, haritanızda IC dediğimiz o nokta 3. evinizden geçiyorsa, biliyorsunuz IC haritanın dip noktası ya 3'ten ya 4'ten ya 5'ten geçer. Sizinki 3'ten geçiyorsa 21 derece civarındaysa sanki böyle bir mülk konusu, taşınma konusu ya da ailevi güzel bir haber gelebilir. Şimdi belki bu dediklerimi çoktan yaşamış da olabilirsiniz bu arada. Çünkü aslında tutulmalar artı eksi 6 aylık bir döngü. Yani birçoğunuz da bu söylediklerim birçoğunuza çok tanıdık geliyor olabilir. Bazılarınız daha yaşayacak olabilir. Evet efendim, 23 Ekim itibariyle Güneş Akrep Burcu'na, haritanızın dip noktasına giriş yapacak. Kendisine Mars ve Merkür de eşlik ediyor olacak. Demek ki 23 itibariyle bütün odağınız ailevi konular. Aileden gelecek haberler, aileyle ortak gündemler, ailevi meseleler, ne bileyim ailevi bir sağlık konusu da olabilir. Ailede bir söz, kına, nişan vesaire de olabilir. Veya aileyle ortak planlar olabilir. Tabii ki dördüncü ev evimiz, mülkümüz. Hani belki bazılarınız, biz taşınıyoruz, yatırım yapıyoruz, mülk konumuz var, tadilat var. Bununla ilgili tabii ki çalışabilir efendim. Şimdi bu ayki dolunay bir boğa dolunayı. Efendim 28 Ekim'de Boğa burcunda. Haritanızın en tepe noktasında 10. evde 5 derecede bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunayın da özelliği kendisi bir ay tutulması. Evet efendim, demek ki ay tutulmaları da dolunayla beraber oluyor. Ve ay tutulması genel olarak bitişler demektir.
Tabii ki mesela ay tutulması döneminde çok fazla ayrılıklar olur, vedalar olur, bitişler olur, sonlanmalar olur. Şimdi yine aynı güneş tutulmasındaki gibi tabii ki ay tutulmasının da güçlü çalışıyor olması için 10. evinizde, Boğa'da 5 derece civarında artı eksi 3 derecede bir gezegeninizin olması gerekiyor. Ya da karşısında Akrep'te 4. evde 5 derece civarı artı eksi 3 derecede. O zaman esas çok güçlü çalışır. Şimdi bu tutulmayla beraber sanki kariyeriniz için ya da toplumsal statünüzü ilgilendiren konularda bir takım haberler var, bir takım gelişmeler var. Yani mesela bence birçoğunuzun kariyerinde bir değişim tetikleniyor. Bu bazen üst yönetimde bir değişim gibi olabilir iş hayatında. Bazen yetkileriniz değişebilir. Bazen bir işten ayrılma, bitirme anlamında da çalışabilir. Hani bununla ilgili çalışabilir. Hani bir kariyerde bir değişimi tetikler. Tabii ki 10. ev toplumsal statümüz. Belki boşanmak istiyorsunuz. Bilemem. Ya da ailevi bir mesuliyeti üstünüzden atmak istiyorsunuz. Artık o mesuliyet size ait değil. Ya da belki 10. evde ya da karşısında 4'te zorlu bir gezegen var ve belki ailevi bir mücadeleyi de tetikleyebilir. Hani bununla ilgili de çalışabilir açıkçası. Onu söyleyeyim net olarak. Evet. Şimdi gelelim efendim Venüs'e. Venüs 9 Ekim itibariyle artık Başak Burcu'nda. <laughs> Koca bir yaz yükseleninizde geriledi Aslan'da, burnunuzdan getirdi. Nihayet artık ileri hareketinde, üstelik ikinci evinizde, ne güzel. Venüs deyince hep aklınıza aşk meşk geliyor ama Venüs aynı zamanda finansal bir gösterge. Unutmayın ki Boğa'nın da yönetici gezegeni, sırf terazinin değil. Dolayısıyla para evinde, kariyer evinde finansal bir gösterge Venüs'ü ve seviyoruz. Mesela bu ay böyle bir finansal konular hareketlenecektir. Tabii biraz para da harcarsınız ama paralar da gelir. Yatırımsal konularınız olabilir. Kariyerden gelecek haberler olabilir. Bu anlamda güzel aslında. Evet sevgili yükselen aslanlar. Bu ay benden bu kadar. Belki de bu kadar değildir. Şimdi 2024 geliyor. Ne yapsak? Şimdiden çeksek çok erken mi olur? Ondan sonra böyle bir izleniyor ama sonra herkes unutuyor. Ne yapayım siz söyleyin. Çekeyim mi 2024'ü? Sizden haber bekliyorum. Evet sevgili yükselen aslanlar, yeni yayınlarda görüşmek ümidiyle en derin sevgi ve saygılarımla.